Günaydın. Bu güneşli pazar sabahı diyelim, <laughs> öğleni bizlerle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. Ben Esra Aysun, British Council ve WOW Vakfı adına sizleri WOW İstanbul Festivali olarak e, hoş geldiniz demek istedim öncelikle. Ve e, biraz bu konserin hikayesinden bahsetmek istedim sanatçılarımızı sahneye davet etmeden önce.
Good morning, everybody. I would like to welcome you all. Uh, we're very happy to have you with us on this sunny Sunday. My name is Esra. I would like to greet you all on behalf of British Council and WOW. And um, before I invite the artists here, I'd like to talk about the little story of this concert.
E, WOW İstanbul Festivali'nin e, iki bin on sekiz yılında yolculuğu başladı ve bizlere değerli fikirleriyle katkıda bulunan bir danışma kurulu üye topluluğumuz var. Ve sevgili Rümeysa ile yollarımız onu bu danışma kuruluna davet ettiğimiz iki bin on dokuz yılına e, dayanıyor. E, ve Rümeysa iki bin on dokuz yılından itibaren e, bize hem Havle Derneği ailesini ailemize katarak hem de kendisi her zaman desteklerini bizden esirgemeyerek yanımızda oldu. Elbette Kerem'le birlikte. Hoş geldin Kerem. <laughs>
Uh, the story of WOW Istanbul started out in twenty eighteen, and we always worked with an advisory council, uh, where we contributed to our activities with different ideas. Our paths with Rümeysa crossed in twenty nineteen when we invited her to our advisory uh, board. And she always supported our activities as well with her Havle Foundation, when the foundation somehow merged with the activities of our board. And, uh, she has always extended great support with Kerem as well.
Rümeysa'nın oğlu Kerem. <laughs> Ama kendisini tanıyorsunuz diye bu detayı söylemeye atladım sanırım.
Kerem is Rümeysa's son. I thought everybody knew that. That's why I skipped that part.
Evet, e, WOW İstanbul ailesinin bir parçası olan e, kadınların özelliği sanırım birçok alanda çok yetenekli olmaları. E, işte bu yüzden Rümeysa'yı e, bu yıl e, hikayesini müziğiyle anlatması için sahnemizde ağırlıyoruz. Ben şimdi Rümeysa'yı, Rümeysa'yı ve ona sahnede eşlik edecek olan sevgili Yasin'i e, aramıza davet ediyorum. Çok teşekkürler, iyi konserler.
There is one thing about the women who are part of the WOW Istanbul family. It is that they're quite talented in many different areas. Now I'm inviting Rümeysa to tell her story with her music, and Rümeysa and Yasin to the stage, please.
Evet. Çok teşekkürler öncelikle. Ee, bütün bu ya benim için çok heyecan verici. İlk defa e, şarkı, ben bir süredir şarkılarımı böyle Üsküdar'da küçük kafelerde, kafelerin kenarlarına sıkışarak çalmaya çalışıyorum. Ee, ve bir süredir de böyle kendime bir alan açmaya çalışıyorum. Bu festivalde aslında kendine farklı alanlar açmaya çalışan kadınların sesini duyacağımız bir festival olarak en başından beri tasarlamaya çalışıyoruz. O yüzden ben de bir parçası olduğum için çok heyecanlı ve mutluyum. Ee, bugün size kendi bestelerime ağırlıklı bir repertuar çalacağım. Ee, bir tanesini de söylemeye çalışacağım. Aslında ben elektrik gitar çalıyorum çok uzun yıllardır ama şimdi sesini duymak deyince biraz kendi sesimi duyurmakta e, geride kaldığımı hissedip biraz da o işlere giriştim. Bakalım neler olacak. İlk parçanın adı Ha Gayret. iki bin on dokuz yılında e, büyük hayatımdaki değişiklikleri toparlamaya çalışırken Ha Gayret diye bir şarkı yazmıştım. Bilemedim iki bin yirmiden sonraki kısmın gerçekten bu kadar ha gayret denmesine ihtiyaç duyacağını ama e, böyle başlıyorum konsere. İyi dinlemeler.
Well, thank you very much. It's quite exciting for me to be here with you. Well, these songs, I used to play them in little cafes in Üsküdar, squeezing myself in the corners of these, uh, cafes. And since then, I've been trying to open up space for myself. And this festival is an area, is a platform where different women are trying to find a space for themselves as well. So it is quite fit here. And, um, these songs, these compositions, I will, uh, perform them here, but I will also sing, uh, some of the songs. I'm normally an electric guitarist, but I would like to sing one of the songs. One of them is Ha Gayret that I created in twenty nineteen. It is about paying a little bit of more effort. I really didn't know that I needed to pay a lot of efforts, especially after the period that followed twenty twenty.
Teşekkür ederim. Şimdi bu şarkının adı Noksan. Ee, bakalım. Başlayayım mı?
And the name of this song is Noksan.
Evet. E, kafamı kaldırmayı becereceğim umarım yakın <laughs> zamanda. Kafede genelde herkes çay içerken yanında çaldığım için daha şeye alışkın değilim. Herkesin bana baktığı bir mizansende çalmaya. <laughs> Genelde millet e, takılıyordu yanımda yani. O yüzden de şeye alışmaya çalışıyorum.
I'm trying to get to used to the fact that people are watching me. Normally at those cafes, people are drinking some things and they're not necessarily there present to hear me. And now I'm making myself look up to see you watching me.
<laughs> Tamam. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Ee, şimdi şarkı söylemeyi deneyeceğim.
Now I'll try to sing.
Burada. Ee, şarkının adı Sonra. Bu e, bütün bu süreçte biraz önce süper solosunu dinlediğiniz Yasin'in de desteğiyle e, single haline getirdiğimiz bir şarkı. Ee, umarım diğerlerini de böyle üzerine çalışa çalışa yapacağız. Ee, bakalım beğenecek misiniz? Bilen olan, bilenler olduğunu biliyorum. Oğlum Kerem başta olmak üzere. Bana destek olursanız sevinirim.
Well, this song was created thanks to the support of Yasin as well. And I don't know if you know this song, but Kerem knows, and I will be glad if you keep me company.
Bakalım. Zaman akmıyor, akmıyor zaman.
Zaman çıkmıyor aklımdan o an, geri dönmeyecek, geri dönmeyecek o an. Zaman akmıyor, akmıyor zaman, çıkmıyor aklımdan o an, geri dönmeyecek, geri dönmeyecek o an. Beklemiş, gelmemiş, sevmemiş kalbi ondan sonra bakmamış, görmemiş, sevmemiş kalbi ondan sonra üzmemiş, küsmemiş, dinlemiş kalbi ondan sonra özlemiş, beklemiş, gelmemiş kalbe kimse sonra. Beklemiş, gelmemiş, sevmemiş kalbi ondan sonra bakmamış, görmemiş, sevmemiş kalbi ondan sonra üzmemiş, küsmemiş, dinlemiş kalbi ondan sonra özlemiş, beklemiş, gelmemiş Kalbe kimse sonra. Teşekkürler. İçimizi yeteri kadar dağladıysam <laughs> birazcık daha dağlayıp inşallah son şarkıyı biraz hareketli yapacağım. Ee, şarkının adı da Kalp.
Uh, thank you so much.
Ee, on üç yaşında bestelemiştim. Tekrar üzerine çalışıyorum. Bakalım beğenecek misiniz bu versiyonu?
Uh, thank you so much. I might have made you suffer. I will do a little bit more, so bear with me, um, and then I'll move on to more uplifting songs, hopefully. This next one I composed, uh, first at age thirteen. Now it's going to be a little bit different. Let's see how it will sound like.
Evet. Şimdi bütün şarkılarım içerisindeki tek görece hareketli <laughs> şarkı, görece olduğunu da söylemem lazım. Çalacağız Wind and Sand.
Now, uh, a relatively uplifting song after all of this, and I'd like to emphasize relatively.
Başlıyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Ee, hem bu olanak için hem de alkışlarınız için çok sağ olun. Diğer sahnelerde görüşmek üzere.
Thank you so much. Thank you so much for being here and hope to see you in other performances.